Merhaba sevgili öğrencilerim. Okulda başarılı olmayı kim istemez ki? Dersi hemen anlamayı, başarımızın daha yüksek olmasını hepimiz isteriz. Peki nasıl çalışırsak ve ne yaparsak daha başarılı oluruz? Daha iyi öğreniriz? Şimdi sizlere başarımızı nasıl daha çok arttırabileceğimizden, ders çalışmayı ve okula gitmeyi nasıl daha çok isteyeceğimizden bahsedeceğim. Hazır mıyız sevgili öğrencilerim? Madem hazırız, o zaman hadi başlayalım. Bugün sizlere verimli ders çalışmadan bahsedeceğim. Yani nasıl çalışırsak daha başarılı oluruz, onu konuşacağız. Bir hikayemiz var. Önce onu izleyelim. Elif, Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde Emek Adnan Menderes mahallesinde otururmuş. Elif çok zeki bir kızmış ama ders çalışmayı pek sevmezmiş. Ders çalışmak yerine oyun oynamayı, arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi, tablet veya telefonla bir şeyler yapmayı tercih edermiş. Elif ilkokul birinci sınıfa gidiyormuş. Öğretmeni sınıfta dersleri çok iyi anlatıyormuş. Elif öğretmeninin anlattığı her şeyi anlıyormuş ama evde ders çalışmak için zaman ayırmıyormuş. Bir gün Elif'in öğretmenin neler öğrendiklerini anlamak için herkese bazı sorular sormuş. Elif öğretmeninin sorduğu bazı şeyleri bilemediği için çok üzülmüş. Annesine
Anne, ben öğretmenin sorduğu bazı soruları yapamadım.
demiş. Annesi
Elif, ders çalışmanı daha çok artırman gerekiyor.
demiş. Elif annesinin sözünü dinlemiş ve ders çalışmayı daha çok önemsemeye başlamış. Ders çalışmanın önemini anlamış ve ders çalışmanın püf noktalarını öğrenmeye çalışmış. Sonrasında Elif'in ders başarısı hep artmış. Sizce Elif ne yapmış? Elif nasıl ders çalışmış? Okulda öğretmeni nasıl dinlemiş? Evde derslerinde nelere dikkat etmiş? Peki çocuklar, ders çalışmak neden önemli?
Ders çalışmak yeni şeyler öğrenmemize, becerilerimizi geliştirmemize ve hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olan önemli bir süreçtir. Ders çalışmanın önemi şu şekilde özetlenebilir. Yeni şeyler öğrenmemize yardımcı olur. Ders çalışmak bize yeni bilgiler ve beceriler kazandırır. Bu bilgiler ve beceriler günlük hayatımızda ve büyüdüğümüzde iş hayatımızda bize yardımcı olur. Becerilerimizi geliştirmemize yardımcı olur. Ders çalışmak şu an bizde var olan becerilerimizi geliştirmemize yardımcı olur. Örneğin ders çalışmak okuma, yazma, matematik ve problem çözme becerilerimizi geliştirmemize yardımcı olur. Ders çalışmak hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olur. Örneğin bir üniversiteye gitmek istiyorsak, bir mesleği seçmek ve bu meslekte başarılı olmak istiyorsak ders çalışmak bize gerekli bilgi ve becerileri kazandırır. Ders çalışmanın püf noktaları yani sırrı nedir? Ders çalışmayı verimli hale getirmek için şimdi bahsedeceğim püf noktalarına dikkat etmek önemlidir. Düzenli olmak. Her gün aynı saatte ders çalışmak, ders çalışma alışkanlığı kazanmamıza yardımcı olur. Planlı olmak. Ders çalışmadan önce o gün ne yapacağımızı planlamak verimli çalışmamıza yardımcı olur. Hangi ödevi önce yapacağımızı, hangi ödevi diğerinden sonra yapacağımızı planlamalıyız. Ne zaman kitap okuyacağımızı ve ne zaman oyun oynayacağımızı, ne zaman televizyon izleyeceğimizi, ne zaman ailemizle vakit geçireceğimizi planlamalıyız. Verimli olmak. Dikkatinizi dağıtacak şeylerden uzak durmak ve odaklanmak verimli çalışmanıza yardımcı olur. Peki ders çalışma ortamını nasıl hazırlamalıyız? Değişik yerlerde çalışmamalıyız. Ders çalıştığımız ortam hep aynı olmalıdır. Ders çalışmak için sessiz, sakin ve aydınlık bir yer seçmek önemlidir. Bu dikkatimizi dağıtmadan ders çalışmamıza yardımcı olur. Örneğin odalarımız veya sessizse balkonlarımız ders çalışmak için uygun bir yer olabilir. Ders çalıştığımız ortamda kimse konuşmamalı, televizyon açık olmamalı, bilgisayar, tablet, telefon gibi bizim dikkatimizi dağıtacak şeyler bulunmamalıdır. Ders çalıştığımız ortam ayrıca temiz olmalıdır. Dağınık olmamalıdır. Ders çalışmaya geçmeden önce ortam dağınıksa toparlamalıyız.
Ders çalıştığımız yer yeterli aydınlıkta olmalıdır. Uykumuzu getirecek veya terletecek kadar sıcak olmamalıdır. Bizi üşütecek kadar soğuk olmamalıdır. Ders çalıştığımız ortama birileri girip çıkmamalı, dikkatimizi dağıtmamalıdır. Ders için ihtiyaç duyacağımız tüm malzemeleri derse oturmadan önce hazırlamalıyız. Örneğin defter, kalem, silgi, boya kalemleri veya diğer malzemelerden hangileri lazım olacaksa önceden hazırlayıp derse öyle oturmalıyız. Yatarak veya uzanarak asla ders çalışmamalıyız. Yatarak ders çalışmak dikkatimizi dağıtır, uykumuzu getirir. Ders çalışma süresini ayarlamak da çok önemli. Peki ders çalışma süresini nasıl ayarlamalıyız? Ders çalışma süresini yavaş yavaş artırmanız önemlidir. Örneğin ilk başta on dakikalık ders çalışma süreleriyle başlayabilir ve zamanla bu süreyi artırabiliriz. Bu süre zamanla yirmi beş otuz dakikaya kadar çıkacaktır. Ders çalışırken mola verilmeli. Peki mola vermek ne fayda sağlar? Ders çalışmada mola vermek dikkatimizi dağıtmamaya yardımcı olur. Örneğin her yirmi otuz dakikada bir beş on dakikalık molalar verebiliriz. Sevdiğimiz ders için daha çok zaman ayırabilir, bu yönde kendimizi geliştirebiliriz. Mesela okumayı öğrendikten sonra hikaye yazabiliriz. Veya resim dersini çok seviyorsak derslerimizi bitirdikten sonra resim dersine daha çok zaman ayırabiliriz. Anlamadığımız yerleri evde, ailemize, okulda öğretmene sormalıyız. Ders çalışırken anlamadığımız şeyleri öğretmenimize veya ailemize sormaktan çekinmemeliyiz. Anlamadığımız konuları anlamak verimli çalışmamıza yardımcı olur. Ders çalışırken soru sormaktan çekinmemeliyiz. Sınıfta parmak kaldırıp öğretmene sormalı
Öğretmenim, bir daha anlatır mısınız?
demeliyiz. Öğretmen soru sorduğunda parmak kaldırıp soruları cevaplamaya çalışmalıyız. Bu şekilde derse ilgimiz artmış olur, dikkati dağılmamış bir öğrenci oluruz. Ayrıca kendimizi geliştirmiş oluruz. Kendimize güvenimizi de arttırmış oluruz. Sınıfta öğretmeni dikkatli dinleyin. Öğretmen sınıfta bir konuyu anlatırken öğretmeni dinlemeliyiz. Dinlemediğimizde anlattığı yeri kaçırıp öğrenemeyebiliriz. O yüzden dikkatimizi öğretmene vermeye çalışmalıyız. Derste arkadaşlarımızla konuşmamalı, çevreden gelen ses olsa bile dikkatimizi öğretmene vermeye çalışmalıyız. Sınıfta gezmemeli, öğretmen ders anlatırken başka şeyle meşgul olmamalıyız.
Ders çalışmayı eğlenceli hale getirin. Ders çalışmayı eğlenceli hale getirirsek hem daha iyi öğreniriz hem de öğrendiklerimizden zevk alırız. Mesela sayı saymayı öğrenirken bir oyun oynayabiliriz. Yeni öğrendiğimiz harfle ilgili kelimeleri oyunla bulabiliriz. Örneğin A harfi ile başlayan kelimeler oyununu oynayabiliriz. Şarkılar söyleyebiliriz. Harfleri öğrenirken bir şarkı söyleyebiliriz. Sayı sayma oyunları oynayabiliriz. Örneğin
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
şeklinde şarkı söyleyebiliriz. Yine
bir artı bir, iki eder.
şarkısını söyleyebiliriz. Eve gittiğinizde okulda o gün işlediğiniz konuyu tekrar edin. Ödevleri yapın. O gün sınıfta işlenen konuyu evde tekrar edersek daha çabuk öğreniriz. Unutmayız. Evde tekrar yaparak öğrendiğimiz bilgileri daha hızlı ve kolay bir şekilde öğrenebiliriz. Konu tekrarı öğrendiğimiz bilgileri hatırlamamızı sağlar. Bu da öğrendiğimiz bilgileri daha hızlı ve daha kolay bir şekilde öğrenmemize yardımcı olur. Kitap okuyun, ailenizin okumasını teşvik edin. Evde ailemizle birlikte kitap okumalıyız. Okuduğumuz kitap hakkında ne anladığımızı birbirimize anlatmalıyız. Masal ve hikaye okumak okuma hızımızı ve anlama yeteneğimizi geliştirir. Kitap okuyarak yeni kelimeler öğrenebiliriz. Hayal gücümüzü geliştirir kitap okumak. Bu da bizim problem çözme, sorunla karşılaştığımızda halletme ve farklı bakış açıları geliştirme becerilerimizi geliştirmeye yardımcı olur. Şimdiye kadar bahsettiklerim Elif'in ders başarısındaki püf noktalarıydı. Elif bu şekilde başarı sağladı. Siz nelere dikkat ediyorsunuz? Sizin ders çalışmadaki püf noktalarınız neler? Ders çalıştığınız yer nasıl bir yer? Nelere dikkat ediyorsunuz? Derse oturunca sık sık kalkar mısınız? Ne kadar süre ders çalışırsınız? Mola verir misiniz? Kaç dakika mola verirsiniz? Mola süreniz bitince ne yaparsınız? Anlamadığınız yerleri kime sorarsınız? Sınıfta öğretmeni dikkatli dinlemek için neler yaparsınız? Arkadaşınızla konuşup sınıfta gezer misiniz? Evde ödevlerinizi nasıl yaparsınız? Evde kitap okur veya okutur musunuz?
Evet arkadaşlar, Elif ders çalışmanın püf noktalarından bazılarını şöyle öğrenmiş ve yaptığı için başarısı artmıştı. Tekrar Elif'in ders başarısını artıran püf noktalara bakalım. Elif ders çalışmayı düzenli olarak yapmış. Örneğin her gün aynı saatte aynı yerde ders çalışmayı planlamış. Ders çalışmadan önce o gün ne çalışacağını planlamış. Örneğin o gün işlenen dersleri eve gidince gözden geçirmiş, tekrar etmiş. Ders çalışma ortamını sessiz, sakin ve aydınlık bir şekilde hazırlamış. Örneğin ders çalışırken odanın kapısını kapatmış ve televizyon açık değilmiş ve tablet ve televizyon yanında yokmuş. Ders çalışma süresini yavaş yavaş artırmış. Örneğin ilk başta on dakikalık ders çalışma süreleriyle başlamış ve zamanla bu süreyi arttırmış. otuz dakika yapmış. Ders çalışmada mola vermeyi unutmamış. Örneğin her yirmi otuz dakikada bir beş on dakikalık molalar vermiş. Molası bitince hemen dersine başlamış. Ders çalışmada anlamadığı şeyleri öğretmenine veya ailesine sormuş. Örneğin anlamadığı bir soru olursa öğretmenine sormuş veya ailesinden yardım istemiş. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü konumuzu bitirdik. Hepinizin verimli ders çalışarak başarılı olmasını diliyorum.